Nefsaniyetin kolaylandığı, şehvatın cazip olduğu, hazlar peşinden koşulduğu bir insan hayatını frenleyerek sen bir Allah'ın halifesisin. Böyle bir tüketimin, böyle bir hasperestliğin, böyle bir şehvetperestliğin değil, bütün her şeyini paylaşarak, yardımlaşarak, sevişerek varmanız gereken noktaya doğru ilerlemeniz lazımdırın icabıdır. Din denilen yaşam, davranış, üretim ve üleşim biçimi. Sevgili kardeşlerim, dinler diye bir şey yoktur. Çoğul. Tabii ki vahiy gerçeğinden alakalı konuşuyoruz. Hazreti Adem'den itibaren tek bir mesajın devamlılığı insan topluluklarını daha refaha, varlığın hakikatine daha yaklaştırmaya yarayan yegane mesajın bozulması değil, geliştirilmesi vardır. Bozmak insanın meselesidir. Dönemler geçişinde Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya geçerken vahiyle, yeni gelen vahiyle, Hazreti İsa'ya gelen vahiyle bu taraftaki Yahudilerin nefisleri cenk etmiştir. Ve netice itibariyle Hazreti İsa'yı ortadan kaldırmaya çalışmışlardır. Hazreti İsa da bir Yahudidir. Kendi nesillerinden gelen ama vahiy alan, daha önceki tahrif olmuş vahyi yenileyen, ilerleten, ona inanacak insanları daha mutlu, daha güçlü ve indallah'ta daha makbul hale getirecek olan vahyi insanlara tebliğ ettiğinden dolayı Hazreti İsa'yı öldürmeye çalışmışlardır. Yani nefislerle vahiy cengi vardır burada. Ve cengeden de nefislerdir vahye karşı.
Bu tamamen böyle bir tarihi gerçektir. Sonra ne oldu? Hristiyanlık güçlendi. Bu sefer kendi kitaplarında, İncil'de yani, ki Efendimiz gelmeden önce o da bizim kitabımızdı. İncil vahiy edilmeden önce Tevrat bizim kitabımızdı. Hz. Musa zamanında ve Hz. İsa'ya gelinceye kadarki zamanda dünyaya gelmiş olsaydık biz de Tevrat'a inanacaktık. Hz. Musa'ya inanacaktık. O zamanların Müslümanları onlardı. Sonra Hz. İsa zuhur etti. Hz. İsa'ya vahyedildi. Bu sefer Hz. İsa ve İncil ortaya çıktı. Eğer o dönemde olmuş olsaydık biz de Hz. İsa'ya inanacaktık ve İncil'i kutsal kitabımız olarak algılayacaktık. Onun mesajlarına uyacaktık. Ama İncil'de ismi Ahmet olarak gelecek olan son Nebi ve Resul'e iman edilmesi ikaz edildiği halde yine saltanat ve menfaatlerin ziyan göreceği endişesiyle bu ortadan kaldırıldı ve Müslümanlar kesilmeye başlandı. Böyle bir tarih var, böyle bir süreç var. Bu bir gerçektir. O yüzden sevgili kardeşlerim, Hazreti Adem'le başlayan bir İslam, adı İslam olan varlığı algılama ve bu algılayışta üretme ve buraya ürettiklerimizle üleşme üzerine bir sistem kurulmuştur. Bunların sağlıklı yapılabilmesi için ibadet denilen kendi hakikatimize dönüş, murakabe anlamı taşıyan bir salat-ı ikame tecrübesi vardır. Murakabe, yani salat denilen, günlük ifade biçiminde namaz denilen meselenin aslı Cenab-ı Hakk'a tamamen kendimizi vakfederek, hakikatimiz olan esmasına dönerek, buna murakabe denir. Bu murakabede kendi hakikatimiz olan Rabbimize ulaşmaktır gaye. Şimdi bunun gibi orucu da açıklayabiliriz. Oruç da vücudun her türlü hazlardan, şehavattan ve artı beslenmeden kaynaklanan dürtüleri pasifize edebilmek için belli saatler içerisinde hiçbir şeyi yemeyerek bütün enerjinin beyin tarafından kullanılması ve tefekkürün ziyadeleşmesi için kullanılan bir temrindir oruçta. Aç kalmak değildir yani. Orta beyinden ziyade üst beynin enerjiyi kullanarak ve yetefekkeruna fi halkis semavati vel ard emrini yerine getirmek için güçlenmektir oruç. Salat da demin arz ettiğim gibidir ve buna mümasil diğer ekonomik bir takım ibadetler vardır. Onlar da hem verebilmek, hem cömertlik, hem benim dediğin şeyden tasadduk edebilmek. Zekatı kastediyorum. Benim diyorsun çünkü senin değil. Ne olursa olsun 40'ta biri senin elinle fukaraya verilmesi gereken bir emanettir. Yani bütün bunları böyle sıraladığımız zaman tamamen <clears throat> nefsaniyetin kolaylandığı, şehvatın cazip olduğu, hazlar peşinden koşulduğu bir insan hayatını frenleyerek sen bir Allah'ın halifesisin. Böyle bir tüketimin, böyle bir hasperestliğin, böyle bir şehvetperestliğin değil, bütün her şeyini paylaşarak, yardımlaşarak, sevişerek varmanız gereken noktaya doğru ilerlemeniz lazımdırın icabıdır. Din denilen yaşam, davranış, üretim ve üleşim biçimi. Onun için de bu tek bir vahiydir, tek bir dindir daha doğrusu. Hazreti Adem'le başlayan, Hazreti Resul-i Kibriya Efendimiz'le biten ve Kur'an-ı Azimüşşan'a gelinceye kadarkilerin hepsinin tahrif olduğu, kaybolunduğu, dejavularla bir takım şeylerin tekrar kaleme alınarak efendim içlerinde ayetlerde vardır mutlaka hatırlanan ama böyle bir spekülatif bir iştir bu. Ama Kur'an-ı Azimüşşan söz konusu edildiğinde de Cenab-ı Hak onun indireni de biziz, kıyamete kadar da onu koruyacak olan biziz diye altını çizmiş olduğu bir ayat-ı beyyinat, bir vahiy ilahi, bir Kur'an-ı Azimüşşan disiplini söz konusudur. Onun için Allah indinde dinler yoktur, din vardır. Zamandaki Değişim gibi görülen şeyler değişmek, söylenenden vazgeçip yeni şeyler söylemek değildir. Aynı şeyin devamlılığıdır. Kesilip kaybedilmiş, yok edilmiş olanların tekrar gündeme getirilmesi ve daha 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 ilerletilmesidir. Doğru şeyleri bilelim, doğru düşünelim inşallah sevgili kardeşlerim. Bir de dinler diye ille bir şey sokuşturulacak olursa işte sosyal dinler vardır. Konfüçyüzm, Budizm, Brahmanizm falan filan gibi. Onların da daha öncelerde Allah öyle müsaade etmiş de olabilir, bilmiyorum. Onların da Buda'nın, Konfüçyüs'ün belki de Allah Resulü Nebisi olduğu dahi konuşulabilir. Hiçbir kanıt yoktur. Ancak onların da bir temel prensipleri olarak insanın arınması, efendim paylaşılması falan gibi güzel hasletler olması itibariyle çok erken zamanların icaplarından olduğundan da bahsedenler vardır. Onu da söyleyelim. Ancak Muhammed Resulullah söz konusu olduktan sonra artık hiçbir şey önem taşımaz, hiçbir şeyin önemi yoktur sevgili kardeşlerim.